Şimdi şunları görüyor musunuz?
Yo, nerede onlar?
Bak burada köpek var, gördün mü?
Evet.
Bu babasına karşı gelmiş hacı, köpeğe dönüşmüş. Bu da annesine karşı gelmiş, uzaylıya dönüşmüş, gördün mü?
Evet.
O yüzden anaya babaya karşı gelmeyeceksin, yürü. Gidiyor diyor, gir. Çık çık. Gir gir.
Ya Hüseyin abi.
Hayır lan, burası zaten ışınlanıyordu. Ha bak.
Phantom Archive.
Yani bu nasıl lamba lan, yanmıyor.
Chat nasıl açılıyor? <clears throat> Galaktik düştü diyecektim ki geldi.
Ne diyor? Aşağıda bir şeyler diyordu ama anlamadım. Bir lamba.
O ne lan? Bir şey çıktı buradan. Melek çıktı.
O ayna var orada, ayna. <clears throat>
Yok lan, ne aynası? Baksana şuna. Ah başardın diyor.
Neyi başardım? Diğer odada seni bekliyorum diyor. Hangi oda?
Oğlum fener yanmıyor.
Aynen. Şu yan taraf nereye gidiyor?
Bu fener olduğuna emin misiniz? Muma benziyor.
Yok yok fener.
Burada bir şey yok.
Hı-hı.
Hayır, etkileşim ne onu çözemedim ki.
Açılacak herhalde orası ama. Lan merhaba diyelim. Lan farkındayız da. Aa açıldı, gelin gelin. Bak.
Tövbe bismillah.
Aha.
Allah!
Öldük mü lan? Ölmemişiz.
Ne oluyor lan?
O tepelerde bir şey var. Böcek var.
O ne lan? O nasıl bir kuyruk abi, düşman bir yerde.
Oha şuna bak bak.
Diyorum ya.
<laughs> Özcan.
Güneş var.
Bir selam versene ona. Köy diyor. Köy diyor kuzeyde bulunur diyor. Tekme atsın bana bakayım.
Kuzeye gideceğiz o zaman.
Kuzeyi göremiyoruz ki.
Abi kuzey nerede?
Güneşten hesaplasın abi.
Oğlum güneş nerede?
Güneş tam tepede.
Ya güneşi ne yapacaksın sen? Sen kuzey güneşte mi arıyorsun?
Oğlum neyin rengi noktası alacaksın? Kuzeyi neye göre bileceksin şu an?
Buldum. Işık bu düğmesi buldum.
Yo, kendi yaktı. Neyle yaktın abi?
Bayan bu.
<laughs> Bak ışık düğmesi buldum.
Aha.
Aa,
Neyle açıyoruz?
yukarıda ağaç ev var. Bu neymiş böyle ya?
Bilmiyorum. Düğmeye basınca merdiven indi zaten.
Ama çıkılmıyor. Pekala görüşürüz diyor. Bay bay diyor.
Hı.
Köy aslında bizim köy aslında bizim üstümüzde diyor.
Devamını getireceğiz.
E çıkamıyor.
Hı.
Nasıl çıktın abi ya?
İnsanlar burada ölmez diyor. Çıkamıyor. Ha çıkıyor.
Come in.
Ne oluyor lan? Anca buraya kadar çıkabildim. He. Güzel gidiyordum. Kim itiyor beni aşağıda? Ha, kimse itmiyormuş. Lan!
Ne yapacağız?
Ya bulacağımız bir şeyler var muhtemelen.
Yukarı.
Az önce düğme bulduk.
Evet bu bizi şu an çıkartmıyor yukarıya.
Ağaçları kontrol edin.
Tamam abi. Burada bir şey var mıydı az önce bu? Friend diyor arkadaş. Don't listen. Pişmanlığı dinleme. Bütün sabah yalan. Köy aslında bizim üstümüzde.
O
Gezegenimiz tersine çevrildi.
tepeye çıkmamız lazım.
Kullandığım mantıklı her şey burada yok. İnsanlar burada ölmez. Güneş solmaya başlamadan önce ben bir hayaletim, ne bekliyordun diyor.
Bir şey bekliyor muydun ki sen orada?
Görüşürüz, bay bay. Ruh yaptı.
Merdivene nasıl çıkıyorsun onu anlamadım abi.
Oğlum yarıya kadar çıkıyorum, sıkıntı yok da.
Güneş kararmadan diyor ama.
Tamam işte güneş. Merdiven bozuk ya. Anlamıyorum ki. Bozuk merdiven koymuşlar buraya. Başka bir mevzu var ya. North diyor.
Bilmiyorum, sen misin abi?
Daha fazla gidemiyorsun. Zaten tek gidebileceğimiz yer orası yani şu anda. Şu beni yukarı fırlatır mı acaba ya?
Ben denedim de olmuyor abi.
Bastın tekmeyi. Abi merdiven bozuk ya. Bizim suçumuz yok ki.
Başka yere ışınlandım ben. Merdivene tıklayın ya da merdivenin etrafındaki ağaçlara tıklayın. Başka yere ışınlandım ben.
Ben de sonunda değişik değişik evler var renkli renkli.
Aa. Aa. Bak evlere bak. Köyü bulduk. Köyü bulduk işte. Allah!
Onun
Ha, yukarı çıktık biz.
Hacı abi sen ne yapıyorsun abi?
O ne lan? Yürü. Oha.
Hüseyin abi nereye gittin?
Oğlum kafama vurdular. Aha. Kayıp 25 sakızlı solucanları beslemişim. Bunlar bana niye vurdu ki?
Hacı abi sen Kayıp mısın?
Ay rahatsız ettin demek ki.
Seni güvenli bir yere götürebilirim. Beni takip... Aha! Abi orada solda bir tane çok kollu bir şey var ya.
Nerede?
Onun üzerine tıklayın. Evlerin arkasında solda.
Şans yok diyor. Nerede o ya?
Bak bak buradayım. <clears throat>
Aa, o neymiş öyle? Selamünaleyküm.
Abi onu bir.
Kayıp mısın? Evet, kaybım. Seni götür beni.
Şimdi benim yanıma ışınlayacaksınız. Hoş geldin.
Oha. Bu kimmiş? Unutulmuş bu.
Merhaba, unutuldum. Beni Angela olarak biliyorsun. Geri kalanlar bana Lawson ailesinin kızıdır. O zamanı hatırlamıyorum.
Bak şu işte. Şu işte şu. Şu kız. Bak.
Hmm. Şurada bir çapa var. Bu ne abi?
Hı.
Aha açtım mı? Oo. Aşağı atlayın.
Nereye açtın abi?
Aşağı atlayın.
Aha.
De.
Bismillah.
Aa. Neredesiniz?
Burada kırmızı bir fotoğraf var. Buradayım abi.
Özcan manyak mısın? Geldim desene.
O ben değilim ki abi.
Yalan söyleme, geç şuradan.
Benim abi.
Oha. Klasik diyor. Bir fener yakan yok mu?
Vardı elimde. Yanmıyor ki abi. Senin gözlerin daha güzel parlıyor.
<laughs>
<laughs>
Şurada bir şey var. Şuna.
Ben ışınlanamadım hala.
Kırmızı bir tabela gibi bir şey var orada. Işınlanmayacaksın abi. Yerde şey var. Delik var. Oradan aşağı atlayacaksın.
Biz geldik orada.
Hayır hayır, ben ta ilk köye gittik ya, oradayım hala.
Abi orada bir tane 3-4 kollu bir şey var. Onun yanına gideceksin.
Ya gittim, ışınlamıyor ben işte.
Aha. Hüseyin abi.
Ha.
O kapıdan git. Sola doğru yürü. Köşeye doğru.
Yürüyor.
Yanıma geleceksin.
Aa. Aa.
Ortada bir şey var.
Selamünaleyküm. Kalp lan bu. Küçülüyor bak.
Ana.
Aha. Bu muydu?
As. Bu muydu? Bu kadar mı lan?
Bilmiyorum ki.
He. He.
Kaldı burada. Harbi boka da benzemiyordu.
Bende kaldı böyle yazı. Sizde devam ediyor mu?
Bende de. Ben de seninle aynı.
Lan bitti bu kadar.
Pines Terrace Murders yazıyor abi.
Ha, doğru doğru. Bu kadar bu kadar arkadaşlar.
Şair burada ne anlatmak istedi acaba?
İşte bu da böyle bir hikayeydi. Aslında bu gerçekten yaşanmış bir hikayeymiş, tamam mı? Aslında bize kalbin ne kadar olduğunu öğretti. Arkadaşlar görüşürüz.